Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Böyle hani kanalımda şey yapıyorum ya, böyle neydi? Bir tane mesela bir challenge yapıyorum. Oyun videosu geliyor arkasından falan. Hani öyle oluyor ya. İşte oyunlar için ayrı bir kanal mı oluşturayım yoksa böyle devam mı edelim? Sorunun cevaplarını yorumlarda bekliyorum. Şimdi sizler birlikte yeni yüklediğim oyunu oynayacağız. Hemen okuyalım bakalım ne diyor. Hangi kadınla evlenmeliyim diyor. Şimdi önce bunun kalbine tıklayalım. Yok, buna tıkla diyor. He, tamam. Bir de buna bakalım. Bence buna göre B olması gerekiyor. Hemen yazını okuyorum. Para mı aşk mı? Zor tercih. Merhaba, ben Melek. Melek Angela. Bu dünyayı sen yönetiyorsun ve yardımına ihtiyacım var diyor. Tamam, yardım ediyoruz bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi bölüm 2'ye geçtik. Ödül istemiyorum. Ve ikinci bölümü oynuyorum. Kurtar beni diyor. Hemen adamın elindeki bıçağı alıyorum. İpi kesiyorum ve adamların üstüne düşüyor ve kızı kurtarmış oluyoruz. Hemen Angela'nın dediğini okuyalım. Korkunç bir durumdaydı. Neyse ki Hızır gibi yetiştin. Arkadaşlar bu arada Hızır nedir bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Çünkü ben ne demek olduğunu bilmiyorum. Hemen bölüm 3'e geçelim. Evet, bölüm 3'ü oynuyoruz. Ne yazıyor? Şunu şöyle alalım. Her şeyimi kaybettim diyor. Arkasında da polis var. Polis diyor ki hangisini söylesin yani? Atlama sana yardım edeceğim mi desin? Yoksa blöf yapıyorsun mu desin? Arkadaşlar bu arada blöfün de ne demek olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazın. Hatta öyle okunuyor mu onu da bilmiyorum. Bence atlama sana yardım edeceğim diyelim. Bu da diyor ki hiç param yok ve çocuklarım aç diyor. Polis buna ne demeli? Sana borç para veririm. Sana bir iş vereceğim. Yani ona iş mi versin yoksa ona borç olarak yani Polis ona para verirse o da ona borçlanacak gibi bir şey mi olsun? Yoksa ona bir iş mi versin? Bence bir iş versin. İşte de para kazanır zaten. Söz verir misin? Yalan söylemiyorum. Deneyeceğim. Yalan söylemiyorum diyelim. Ve 3. bölüm tamamlandı. Şimdi bakalım Angela ne diyor 3. bölümde? Yoksulluğunu sadece insanlar ortadan kaldırabilir. Bence de. Bölüm 4'e geçelim. Evet, hemen bölüm 4'ü oynuyoruz. Hayvanları öldürmek zorunda kaldım çünkü hepsine virüs bulaştı. Şimdi bu adamı cehenneme mi gönderelim? Yoksa dilini turuncu böyle yüzünü yemyeşil mi yapalım? Yoksa bir tavuğa mı dönüşelim? Bence yüzünü bu şekilde yapalım. Bence oldu. Evet, Angela bu sefer ne diyor acaba? Adil bir ceza. Bunun gibi daha karar vermem gerekecek diyor. Arkadaşlar, Angela bunu diyormuş. Bence de adil bir ceza. Evet, daha çok fazla karar vermem gerekecek. Bölüm 5'e geçelim. Evet, bölüm 5'te ne diyor? Çocuk istiyoruz, çocuk istiyoruz. İki çift de çocuk istiyor. Angela da diyor ki hangi çifte güvenilmez diyor. Hangisine güvenilmez? Hemen buradaki telefonu tıklıyorum. Ve videoyu başlatıyorum. Sinyal yok diyor. Ha. Şimdi bakın. Aa, tutuklandılar. Şu sarı sarı saçlı kadın tutuklandı. İkisi de tutuklandı hatta. Evet, cehennem bileti alındı. Doğru, evet. Alındı bakalım bilet. Acaba nereye götürecek? Neyse. Az önce çok saçma bir şey söyledim. Neyse, bölüm 6'yı oynamadan önce size kaç bölüm olduğunu göstermek istiyorum. Aa bak bu çok güzelmiş şu. Bir dakika. Aa, şu anda çok değişik yerlere gidiyoruz ve bölümler gittikçe ilerliyor. Kaç bölüm var? Şu anda bölümü çok merak ediyorum. Son bölümü. Evet, 200'lere geldik. Devam ediyoruz. Bölüm 261 bölüm. Oyun 261 bölümden oluşuyor arkadaşlar ve bu çok garip, yani çok fazla değil mi sizce de? Neyse dur, hediye paketi varmış. Bakın şurada aşağı gidelim hemen. Kaldığımız 6. bölüme gitmek istiyorum.
Arkadaşlar bu arada oyunun ismi başlıkta yazacak. Oradan oyunun adını öğrenebilirsiniz. Sonunda bölüm 6'yı bulabildim. Ne? Ona nasıl yardım edebiliriz diyor Angela. Ne yapabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Bence dur. Şu bulutu yaklaştırsak da ona şey yapıp da şey yapsak. Buraya çarp. Hı. Evet. Rica ederim canım benim. Arkadaşlar az önce şimşeği oradaki şeylere çarpıştırdık ve oradaki şeyler ateş oluştu ve bu da oradaki adamın ısınmasına neden oldu ve çok güzel bir yardım ettik. Neyse, Angela şimdi ne diyor? Eskiden hayat şimdikine göre çok daha zordu. Bence de. Bakalım bölüm 7'ye gelelim. Ödül istemiyorum. Ve bölüm 7'ye oynuyorum. Evet, şimdi bir tane çocuk ne diyor? Lütfen annemi bana geri ver diyor. Burada ne yapabiliriz? Zamanı geri getirebiliriz değil mi arkadaşlar? Zamanı geri getirirsek öyle bir şey olmaz. Değil mi? Evet, doğru yaptık. Şimdi Angela ne diyor? Kötü haber şu ki zaman uçup gidiyor. İyi haber ise zamanın kontrolü sende. Ay. Evet, bence de öyle. Ve 8. bölüme geldik. Almayacağım indirimi falan. Evet, bölüm 8 oynayalım. Arkadaşlar bu arada oyun paralı değil. Söylemiş olayım. Bize bir çocuk ver. Çocuk verelim mi yoksa çocuk vermeyelim mi? Çocuklardan nefret ediyormuş. Çocuk vermesek daha iyi olur bence. Evet. Kadını üzmüş olsam da doğru karar buydu. Bence öyle. Devam ediyoruz. 9. bölüme geldik. 10. bölüm 10. bölümü de oynadıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet. Babası diyor ki benim kızım olmadığını nasıl söylerim diyor. Çocuk da diyor ki babamı seviyorum diyor. Babayı itiraf mı ettirelim yoksa babayı unutturalım mı? Bence babayı unutturalım. Aa, doğru çıktı. Evet. Angela şimdi diyor ki son bir karar değil mi? Daha hiçbir şey görmedin diyorsun. Neyse. Son bölümü de oynuyorum. Yok, denemeyeceğim. Son bu 10. bölümü de oynadıktan sonra artık videoyu sonlandıracağım. Hırsızı bulmama yardım eder misin? Tabii ki de ederim.
Şimdi bir dakika. Bu şey en sondaki adam birazcık şey gibi duruyor. Hırsız gibi gözüküyor. Şu ortadaki yaşlı kadın da olabilir. Onun gözleri gözükmüyor. Şu da olabilir. Dur bir ortadaki kadına bakalım B diye. Kanıtlamamı mı istiyorsun? Tamam, kanıtlarım. Bu değil demek ki. Şu da, buna bakalım bir. A'da da hiçbir şey olmuyor. Neden ben hiçbir şey hareket ettiremedim? Büyümüyor ki bu. He. Telefonun kamerasıyla. Bunda hiçbir şey yok. Yok gibi gözüküyor. Ay, saçları yeşil gözüküyor. Evet, bunda hiçbir şey yok. Çantası da burada mor gözüküyor. Neyse, kadına bak. Dur, buna en son bakalım. Önce buna bakacağım. Bunda da hiçbir şey yok gözüküyor ama tipi çok komik. Şimdi buna bakıyoruz. Aa, bir şey çalmış bu. Bu bir şey çalmış be. Yaşlı kadından şüpheleniyormuş. Evet. Yaşlı kadın hırsızmış. Bakalım Angela oynadığımız son bölümde ne diyor? Hırsızı bulduk ama çaldığı yüzüğü geri almak biraz zor olacak. Bence de. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.